Uydu televizyonu için L N B'nin ne kadar önemli olduğunu insanların anlamadığını düşünüyorum. İnanın bana, bu minik alet televizyonunuzun en iyi arkadaşı. Peki, L N B nedir? L N B, düşük gürültülü blok aşağı dönüştürücü anlamına gelir. Çanak anteninize bağlı küçük bir cihazdır. Görevi mi? Uzaydaki uydudan sinyaller almak ve bunları televizyonunuzun anlayabileceği bir şeye dönüştürmek. Uydu televizyonunuz için bir çevirmen gibi düşünün. L N B olmadan uydu alıcınız sinyallerle ne yapacağını bilemez. Yani bir dahaki sefere en sevdiğiniz kanalları gezerken hepsinin güvenilir L N B sayesinde olduğunu unutmayın. Çok havalı, değil mi?